Hayatımda ilk formasını aldığım oyuncudur Fernando Torres. Şimdi Chelsea'dekini hala aldım. Altında da Fenerbahçe şortu var gördüğünüz üzere, yine üç yıldız. En son şampiyon olduğumuz yıl duygulandım. Formayı aldığım güne lanet ediyorum. Bu kahretsin seni. Bugün arkadaşlar Torres deniyoruz. Biraz duygusal, sinirli, agresif, kaprisli girdik biliyorum, fark ettim. Ama Torres nerede? Hah, burada. Bugün arkadaşlar Fernando Torres'i deneyici anan yüz iki bedava beleş Fernando Torres deneyeceğiz. Özel basımı yapacağız en iyi şekilde. Sizlere göstereceğim. Siz de bu sırada videoyu beğendiniz umarım. Beğenen inşallah herkes o E P'ye tek atar arkadaşlar. Birkaç gündür video atmıyordum. Sabah video attım. Hızlı video attım. Her neyse şimdi baba ben şu takımı bir düzenleyeyim. Öyle düzenli bir şekilde girelim. Tamam, her şeyi hazırladım. Takıma dost ekledim. Ya sağ bek eklemeye çalıştım. Bir şeyler yaptım. Torres'i tek bıraktım. Her neyse şimdi baba senin özelliklerin neler bakalım. Bu adam hızlıdır tahminimce. Sağ ayaklı. Çılgın koşu. Çılgın man. Farkındalığı doksan üç. Bitiricik doksan. Hızı doksan iki. Hızlanma doksan dört. Nice, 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 nice. Golcü içgüdüsü basmış arkadaş. Bu arada hesap veren kişi Kaan. Sağ olsun. Burada hava üstünlüğü falan var ama dış plase yok. Sıkıntı. Şimdi baba sana buradan bir, bir şey basacağım. Rastgele basacağım bir tane. Lan be. Ne çocuğun Kaan'ın şeyini harcamayalım baba. Sonra sever Kaan'cım. Yapma etme. Şimdi baba senin ne yapman lazım biliyor musun? Ofansif farkındalığı bence bu kadar yeter. Senin bir şutuna verelim baba bak. Alt vücut gücünü harcayacaksın. Şu baldırdan, kalçadan vurması lazım. Baldırımı gösteremiyorum. Ayıp olur şimdi. Bir de altında pijama var. Ayıp yani. Bir de hava üstünde gerek yok bence ya. Kafaya gerek yok baba. Bu başka ne veriyor? Kafa zıplama, fiziksel temas. Gerek yok. Al bunu buna ver. Ya da olmadı. Beğenmedim. Şundan iki tane alsak şöyle verebiliyor muyuz? Tamam. Şu an bence on numara oldu. Hem hızlı hem araya kaçan bir yüz iki Torres. yüz bire düşüyor. Çaktırmayın. Orasını yani görmezden geliverin. Hadi, hadi görmüyorum hadi. Şimdi özellikleri bu şekilde oldu. Bitiriciliği at attırdık. Hızlanma attı. Nice. Baba Torres dedin hızlı olacak yani. Ben onu da ben söylemeyeyim. Sarı saçlı, kırmızı Torres formalı adamla. Kırmızı Torres formalı adam. Sanki başka bir adam. Torres'le deney maçına geçelim. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve Torres'le maça geldik. Oğlum bu Torres'i bak valla en sevdiğim forvetlerden birisin. Lütfen. Like atsana araya. Ha. Torres. Torres hocam. Baba attım. Torres. Torres. Şunu oğlum Torres'i göster. Lan bu Drogba'ydı pardon. <laughs> Oğlum beynim yandı bir an. Ama eski beş yüz M C'lik paketinde böyleydi yani. Ben öyle hatırlıyorum. Böyle fakir Torres'i. Bu da fakir Torres'i. Niye tüm Torres'ler fakirler? Baba ama bak basım gördünüz mü nasıl etki yaptı. Oy! Şöyle geçtik. Torres. Torres. Of! Çekil. Yatırdı. Yatırdı.
Ay Sechu Pegu ay ay ay. Oğlum mükemmelito. Espacito. Biraz İspanyolca falan yani konuşalım.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai.
Vallahi çok bayıldım forvet Torres'cim. Seni bu, bu oyunda kullanma. Torres. Torres. Oh! Torres. Torres. Torres uzak mesafe. Wow, wow. Torres. Baba kaldır şöyle. At bir daha. Of Torres. Torres çekti. Şurada plase göm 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 bombacı Torres mi? Ne bu ya? Bu ne ya? Dakika yirmi hat-trick ne lan? Rekor. Lan rekor tam ağzından rekor kelimesi bak. Çıktı bak. Çıkıyordu yani. I am best in the world best player. Nice. Aa rakibin şeyi güzelmiş açarsam mı? <laughs> Ama benim hesap değil. Ve maça ikinci maçtayız. Torres tam yukarı bakıyor. Aa, aa rakipte şey var. Bu yılın takımı. Bulaş'ın takım elbiseyle mi sahaya çıkıyor? Torres'in maçta acı rakiplere kaçırma. Hiçbirini kaçırma. Bakalım bu maçta daha klas bir rakip bekliyorum yani. Düdül de saçları, sarı saçlı gözleri. Sana yanardım ben kırmızı formanla, Torres'imle. Şöyle bak. Allah belanı fazla bastım lan. Gaza geldim lan. Şiir okuyordum ya. Hayatımda şiir yazmadım ha. Yok birini yazdım. Bir kere yazdım. Yalan olmasın. Ama şimdi güzel oynuyor. Araya falan iyi kaçıyor yani. O nasıl oraya kaçıyor ya?
İnanamazsın ya, ufacık oğlan.
Torres tık. Of. Bak bak. Abi boşluk vermeyin bu adama. Boşluk vermeyin ya. Come on. Ye, hani İngilizler var ya. Yeah. Yeah. İngiltere, keşke İngiltere'de doğup İng- böyle bir İngiliz taraftarı olsak. Böyle golden sonra yeah diye sevinsek. Yani falan da filan da. Yani dün şu botlu Szymański izlemek zorunda kalmazdım. Oğlum bu ne biçim gol ya? Bu hani şeyle geliyordu lan? Hani takım elbisesi falan filan yani yok. Bir de bu kartlı arkadaşlar video çekeyim onu yazın. Hayır. La kaleci ne yapıyorsun abi? Bir çıksana ya. Adam kalenin içine girdi. Tık. Baba yardı. Bak şimdi bak kaldıracağım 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 lan. Torres versus Isak. Bastoni. Bir ortam var mı lan senin? Şöyle Torres'e senin açacağın ortaya sokayım. Hadi bir de indir. Lan Torres nerede? Oğlum adam kaleye girdi ya. Torres. Torres. Döndü sırtını. Van Dijk yedi bizi ya. Şöyle Sane. Sane. Bomba mı atacak, kaldıracak mı? Kaldırdı, Torres ıskaladı. Torres. Yardır yar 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 yar. Aldın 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 aldın. Dön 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 dön. Bir çift dokunuş.
Özel basım biz boşuna yapmıyoruz baby. Bitirecek arttı. Falso arttı. Yani bunlar el, zeka, beyin. Hızlanmayı düşür, hızlı arttır. Yani ikisi eşit olmalı. Biri fazla olursa sıkıntı yani. Hızlanma sıkıntı olursa fazla. Bak bir daha karşı bak bak. İşte bu bebeğim. İşte hız olunca böyle oluyor. Şöyle gelişine kapat be. Of. Kendi elimle koydum ha. Kendi elimle. Alam ulan dayı, alam ulan. Şöyle fake shoot. Van Dijk yedi bizi ya. Koş Vini, koş. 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 Kim mi yersin? Yedin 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 yedin. Çek şöyle. Baba ver verden ona değil, ona değil. Şuna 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 şuna. İndir. Kaldır. Ona değil lan. Attım oraya. Ananı avradını, ananı avradını. Şöyle. Yapıştır evlat. Oğlum dördüncü gol. Gitme. Sana muhtacız. Ali Koç. Ve eline topu aldı. Gidiyor. beş defa hat-trick yapın. Hesap zaten yani yeni kurulmuş herhalde. O çocuk benden önce üç tane yapmış. İkisini zaten ben şimdi yaptım. İlk iki maç lan. Oo, bunda daha çok bence varmış. Oy, Torres tam yukarı bakıyor. Tam kaldırmış be. Rakip de bu şekilde. Allah bilemedim ya. Yani. Let's go man. Let's go. Dakika bir de gol, gol gelir mi? Dakika bir de gol gelir mi? Gelmezmiş. Şöyle geldi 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 geldi. Gel. Gelmedi. Baba koş oğlum. Önüm bomboş. Hadi oğlum. Kınalı oğlum benim. Hadi. Hadi. Lan fake şut attım. Allah çarpsın fake şut attım. Şu at beni gör. Çaktırma çaktırma geri. Oyna. Torres. Torres. Yattı aşağı. Yattı aşağı. Yattı aşağı. Oy. Of. Aldık. Yatırdık yine. Yine yatırdık. Dakika daha on sekiz ya. Daha atardım ya. Daha çıkma lan çıkma. Bir daha boş. Bir daha boş. Oğlum biz bu adam boşuna özel basmadık bak. Şöyle sert. Lan pas attım yanlışlıkla. <laughs> Torres. Baba Torres. Baba bak yapıştır şöyle. Yapıştır şöyle. Sert şut var. O var. Bu var. Daha biz ne yapalım? Bir arkadaş sormuş tıraş olmayı düşünüyor musun diye. Kral düşünüyorum da yani berberler de olmuş üç yüz dört yüz lira. Biz burada Konami'ye para yetiştiremiyoruz. Bir de berbere mi para yetiştireceğiz?
Daha beleş yemek yiyecek misin? Her zaman babacan. Beleş yemek yok.
Al oğlum önüne. Çok güzelsin. Kapa bak şu kapalı köşeye golleri.
Severim. Aha biz de biz de döndür. Bak şu kapalı köşeye golleri bayılırım. Oğlum bu adam muhteşem. Amazing player baby. Gitme, gitme dedim. Gitme, gitme. Be.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Her neyse arkadaşlar, yorulduk. Güzel bir video oldu. Torres Reis yargı da attı. Rakibin de şey böyleymiş. Bu arada böyle, mesela size güzel bir şey gelince arkadaşlar herhalde arkadaş maçında şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşın favori şeyinizi alabiliyorsunuz herhalde. Mesela böyle on tane tesadüf anlaşma falan var. Onları öyle şeyler gördüm. Yapabilirsiniz. Yapın. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Özel basım bence hoşuma gitti. Kullanılabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Haydi bay bay.